Merhabalar, adım Ahmet Aytekin. Sakarya Üniversitesi Kimya Bölümünden mezun oldum. Master'ımı da aynı şekilde Sakarya Üniversitesi'nde bitirdim. Daha sonra da doktora için İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ne kabul aldım. Aynı zamanda da İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde de araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. NiCAT olarak iki bin yirmi yılında aslında Doçent Doktor Engin Karabudak ve Emre Yusuf Göl'le birlikte NiCAT Batarya Teknoloji girişimimizi kurduk. Bataryaların fiyat ve performansını doğrudan etkileyen önemli malzeme aslında katottur. Kendi geliştirdiğimiz yapay zeka destekli metodu kullanarak katot formülleri üzerinde çalışıyoruz aynı zamanda. E, geliştirdiğimiz formülleri deneme e, üretimleri ardından testlere tabi tutuyoruz. E, dolayısıyla da hem performansı arttırmak anlamında hem maliyetini azaltabilmek için e, yeni yöntemler geliştiriyoruz. iki bin on sekiz yılında aslında e, NiCAT bir akademik çalışma konusuyla e, başladı. E, dolayısıyla temel hedefimiz katot malzemesinin e, sentezi konusunda e, çalışmaktır aslında. E, ardından Teknopark İzmir bünyesinde faaliyet gösteren bir e, batarya hücre, hücre üreticisi firma tarafından e, denendi ve ticari ürünlerle en azından e, kıyaslanabilecek seviyeye kadar getirdik. E, dolayısıyla da e, biz burada şirketleşmek istedik. E, kendi ürünümüzü ortaya e, çıkarma e, fikrine e, sarıldık. E, fikrimize güvenen ilk yatırımcılarımız İbrahim Özer Bey, e, Figen Korun Hanım ve Mine Özgür Hanım'ın desteğiyle Haziran iki bin yirmide e, NiCAT'i kurduk. E, geçen üç yıl içerisinde nikel tabanlı katot malzemelerin üretimi için kendi e, tasarımımız olan e, dijital reaktör e, çiftliğini e, kurduk. iki bin yirmi bir sonuna doğru kurumsal yatırımcılarımızın sağladığı kaynaklarla reaktör sayılarını arttırdık. Dolayısıyla da pilot üretim tesisini devreye soktuk ve ürünlerin analizleri için bir elektron mikroskobu ile birlikte bir pil test merkezine sahip olduk şu ana kadar. Başladığımız noktaya bakarsam ne çok yol geldik. Verdiğimiz emeği düşündükçe bu adımların her birini ayrı bir başarı olarak görüyorum açıkçası. NiCAT Batarya olarak bizler çeşitli yatırımlar aldık. Bunlar arasında Teknoloji var, Amerikan menşeli Sente V C var, Singapur menşeli H R Plus da var. Ayrıca da K T Portföy Lonca girişimi de bu konuda bize yatırım sağlayan önemli firmalar.
Kendi açımdan söyleyecek olursam startup ekosistemi hakkında başlangıçta hiçbir fikrim yok doğrusu. Bir fikrin şirkette ticarileşmesi konusunda da başlangıçta akademik çalışmadan ayırt etme konusunda oldukça zorlandığımı söyleyebilirim. Bir şirket yönetimi konusunda zorlukları yaşayarak öğrendik ve hala da öğrenmeye devam ediyoruz. Yani girişimcilik ile akademinin bir, biraz birbirinden farklı olduğunu söylemekte fayda var diye düşünüyorum. Genel olarak bir startup olmanın en büyük zorluğu oluşma, büyüme sürecinin tanımlı olmaması. Yani aslında sürecin stabil olmaması olarak söyleyebilirim. Yani sıkça bir sonraki adım adımdan sonrasının tahmin etmek biraz zor olması aslında. Belirli dönemlerde psikolojik olarak bizi çok motive eden durumlar olduğu gibi bizim motivasyonumuzu düşüren durumlar da olmuştur. Ancak geçmiş üç yıla bakınca şimdi bunların çok normal olduğunu görebilirim. Başa dönsem aslında daha güçlü bir psikolojiyle bu işe bakabileceğimi söyleyebilirim. HİT programı Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nın bize tanıdığı bir fırsat. Engin hocamızdan duyduğumuz kadarıyla üniversitedeki Teknopark'ta bir ziyareti için geldiklerinde T T G V bizi bulmuş aslında. HİT programı bize o noktaya kadar görece olarak en zayıf kaldığımız alanda kaynak sağladı. Özellikle de iş geliştirme sahasında. HİT programı devreye girmeden önce yeni iş ortakları, müşteriler, yatırımcılar arama işini Engin Karabudak hocamız yapıyordu NiCAT Batarya'nın C E O'su olarak. Bu da aslında zaman alıcı bir durum oluyor. Bu zor bir iş, tecrübemiz olmayan bir alandayız. HİT programı sayesinde artık bu alanda yalnız olmadığımızı hissediyoruz. T T G V bize bu konuda donanımlı bir ekip arkadaşı bulmamız konusunda imkan sağladı. Ayrıca Amerika ve Kanada'da şirket olarak e, yapılanabilmemiz, e, sektör organizasyonlarına üye olabilmemiz, e, konferanslara katılabilmemiz, e, bir çevre oluşturup e, kendimizi daha iyi e, tanıtabilmemiz için hem kaynak sağladı hem de bilgi birikimiyle, ilgisiyle yanımızda oldu. HİT programıyla e, görünürlüğümüz ve tanınırlığımız önemli ölçüde arttı. Hem potansiyel müşteriler e, hem de yatırımcılar için daha kolay ulaşılır olduk. Geçen ay e, ilk mukavelimizi imzaladık. E, Yapabileceğimizi anlatır durumdan e, yapacaklarımızın karşılığında fatura kesebilecek e, duruma kadar geldik.